Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğimiz uzatma aparatlarını yaptık sonunda. Ama bunu yapana kadar birazcık uğraşmak zorunda kaldık. Şu görmüş olduğunuz 3D yazıcıyla yaptık bunları. Bunları aşağı yukarı yazıcıda yapması 8 saat sürüyor arkadaşlar. Bunun bir tanesini yapması. Biz tabi bunları yapana kadar birkaç tane böyle deneme yanılma yaptık. Şöyle bakarsanız görürsünüz, bakın. Şöyle. Bunda gördüğünüz gibi delikler var böyle. Birazcık bu bozuk oldu. Bunun sebebi bunu aşağı yukarı 5 saat gibi sürelerde yaptık. Ama bunu 8 saatte yaptık. Yani hızlı yaparsanız maalesef ki bu olmuyor. Ama 8 saatte yaptığımız zaman böyle bu şekilde gayet sağlam temiz bir şekilde oldu. Biz bunu aşağı yukarı 2 hafta önce yapmıştık. Daha doğrusu Bedrettin yaptı. Şu anda kameramanımız, kamerayı kullanan arkadaşımız. Bedrettin zaten tanıyorsunuz. Bedrettin burada pil işi yapıyor. Gördüğünüz gibi zaten pilci. Normalde elektrik süpürgelerine falan işte pil yapıyordu. Şimdi elektrikli arabaya da pil yapıyor. Şu an dışarıda Regal Raptor One aracı var. Ona da bir 40 amper pil yaptı. O pillerin de 2 gündür denemesini yapıyor. Şu ana kadar kaç kilometre oldu Bedrettin? Dün akşam taktı pili. Dün akşamdan beri bugün de işte bir Kadıköy'e gittik geldik. Şu an Ümraniye'deyiz. Yani 30 kilometre civarı herhalde bir yol yaptı. 35 kilometre oldu herhalde.
Şu anda 30, şu anda 30 yaptık ama daha pil bitmedi.
Belki de geçmiştir. Evet.
Sadece biter şeyiyle şu anda jeli testi şey yapıyoruz, şarj ediyoruz.
Yani jel akü boştu zaten.
Onun testi bitince.
Onu şu anda şarj ediyor. Çünkü yolda kalırsa şu an lityum aküyle oradan jellen devam edecek. Her neyse şu anda tabii ki konumuz o değil ama pil yaptırmak isteyen arkadaşlar da olursa Bedrettin lityum pil artık yapıyor yani arabalara. Zaten bana bir tane de Volta VSM yapmıştı. O da hemen şurada pilimiz. Şurada. Bunu da Volta VSM'de kullandık. 19.2 amper burada pil var. Bu pille orijinal pilinin aşağı yukarı 2 katı yol yaptık. Onu da söyleyelim. 5 kiloluk pil 22 kiloluk pile göre 2 katı yol yapıyor. Az önce de gösterdik. Bunda dedik 5 saatte yaptık. Bunu 8 saatte yaptık. Bunların bir tanesini Bedrettin bana almıştı benim arabaya. Bu değil. Şu anda benim arabanın üzerinde takılı olan. Onu 300 liraya almıştı. Onu alırken tabii cıvataları yoktu. Sadece böyle bu paketin içinden bu çıktı değil mi Bedrettin?
Evet, sadece onu çıktı kalıp olarak. Biz vidaları da dışarıdan aldık.
Şimdi Bedrettin'le biz bunları kendimiz yaptık. Çünkü tekrar o linki bulamadık maalesef ki. Zaten bakan arkadaşlar da büyük ihtimalle bulamamıştır. Biz de Google'a tesadüfen Bedrettin yazmıştı. Benim arabaya ayna uzatması düşünmüştüm ben. Çünkü aynalar maalesef ki yeterli gelmiyordu. Bedrettin de dedi ki internetten ben bulacağım, sana bir tane alacağım dedi. Buldu, aldı ama bir daha aynı linki bulamadık maalesef. İsteyenler falan oldu. Onun linkini de veremedik. Daha doğrusu bir tane varmış. Onu da Bedrettin aldıydı. 300 lira para vermiş arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Biz şimdi bunları arkadaşlar isteyen olursa bir tanesini 300 liradan vereceğiz.
İki tanesini 600 liraya vereceğiz. Yanlarında biz vidalarını da vereceğiz. Ayrıca kargo işini de biz mi vereceğiz? Nasıl olacak Bedrettin?
Evet, kargoda biz dahil edebiliriz ya fiyata. Yani çünkü anlaşmamız büyük.
Evet, şimdi elektrikli süpürge işi yaptığı için sürekli buraya müşteriler elektrikli süpürge gönderiyor. Tekrar Bedrettin de buradan müşterilere tamir ettikten sonra gönderiyor. Pilini yapıyor, gönderiyor. Yani sürekli kargo ile işi olduğu için kargoyla indirimi var. Yani o şekilde kargodan ucuz bir şekilde faydalandığı için siz para vermeyesiniz diye o şekilde düşündük arkadaşlar. Yalnız bunu takarken dikkat etmemiz gereken şeyler var. Onu da hemen bir gösterelim size. Bizimki hangisiydi? Şuydu. Şunun merkezi arkadaşlar şöyle tam olarak merkezde değil bu. Takarken şöyle maalesef ki bir pot veriyor. Hemen şöyle gösterelim. Böyle taktığınız zaman şu anda düz gibi. Ama bunu altın üstüne getirip taktığınız zaman gördüğünüz gibi şurada biraz daha fazla pot veriyor. Yani bu tam merkezde değil. Bunu bu şekilde takmaya dikkat edin. Sonra cıvataları takıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Normalde şunu da söyleyelim. Bu cıvatanın bir tanesi 10 lira. 4 tanesi 40 lira arkadaşlar. Bakın bu da bizden yani. Sadece biz de hani takipçilerimizin bir şeylerden faydalanması için biz de bu şekilde yaptık. Yani normalde bununla herkes uğraşmaz. Belki bize satan arkadaş da bunu belki yazıcıda yaptı. Ama kurtarmadığı için belki de bir daha yapmadı. Yani çünkü 8 saat sürüyor arkadaşlar. Kolay değil yani. Bir takımı yapması 16 saat, yani neredeyse yarım günden fazla sürüyor. Yani bunlardan sipariş fazla olursa yetişme şansımız da yok. Onun için almak isteyen arkadaşlar bir an önce bir telefon numarası vereceğiz. Oradan WhatsApp'a yazarsanız arkadaşlar o numaradan siparişlerinizi alacağız biz. Adresinizi de yazacaksınız. Biz size göndereceğiz. Parasını da hesap numarası atacağız. Hesap numarasına göndereceksiniz. Değil mi? Bedrettin, öyle mi yapacağız?
Evet abi, şimdi bununla ilgili de bir ek not yapayım. Şimdi bu normal 3D yazıcı, bazı arkadaşlar bunun çok hızlı kırılabilecek veya bozulabilecek ürün zannedebilirler.
Evet.
Mehmet abi sağ olsun
2 haftadır kullanıyorum. Hatta ben evet aynen.
Mehmet abinin arabasına da vurdular.
Aynayı sağa sola, çünkü bu çıktığı için alışana kadar maalesef ki diğer araçların aynalarına falan ben bayağı bir dokundum yani. Çünkü ben çok dar aralardan geçiyoruz. Motorda kullandığım için alışmışız. Maalesef bu aynalara bazen çarpıyorum ama şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bir de arkadaşlar bu dediğimiz gibi 5 saatte yaptığımız malzeme, bakın bu şekilde böyle gördüğünüz gibi tam dolmamış ama bu daha dolmuş. Yani bu diyelim ki 25 gramsa bu 35 gram. Yani buna daha fazla malzeme gidiyor. O şekilde düşünün. Gördüğünüz gibi yani bu daha sağlam. Bu kırılmadığına göre bu da kırılmayacak. Zaten bunun kırılmaması, zaten bu civatayı da bunun içine taktığımız için arkadaşlar böyle bu şekilde. Bu civatalar da bunu zaten tutuyor yani. Kırılma şansı çok zor yani. Ama tabii ki bu çok sağlam değil. Sağlam olmamasının sebebi de arabaya çarptığınız zaman veya bir yere vurduğunuz zaman ayna kırılmasın, bu kırılsın diye arkadaşlar. Yani bunun kadar sağlam değildir. Bu özellikle bunu Bedrettin o şekilde yaptı. Çünkü sağlam olursa eğer, bu sağlam olursa Bir yere dokunduğunuz zaman ayna kırılabilir. Kırılmasın diye biz bunu biraz daha ondan zayıf yaptık. Ama sağlam.
O zayıf noktayı da söyleyeyim.
İki gündür.
Şu tam orta yerinden bir yerden etini biraz ince tuttuk. Amaç dediğimiz gibi bu kırılsın, ayna kırılmasın. Çünkü ayna yok piyasada. Bunu tekrar temin edebilirsiniz.
Evet.
O yüzden.
Şimdi arkadaşlar bunu hemen bizim arabaya takmasını da göstereceğim. Cıvatalarımız 5 alyan. 5 alyanla bunu takabiliyorsunuz. Hemen onu da bir gösterelim size. Az önce dediğimiz gibi biz bunu yapana kadar birkaç tane böyle deneme yanılma yaptık. Hani ilk yaptıklarımızı kendi aracımızda kullandık. Size göndereceklerimiz sağlam olanlar. Bakın Bedrettin'in arabada yaptık. İki tane bir takım bunda var. Benim arabaya da bu bir tane ilk yaptığımızı zaten benim arabaya takmıştık. Sonrakileri buna taktık. En son olanlar da zaten 8 saatte yaptıklarımız. Onlar biraz daha sağlam. Az önce demiştik bunu takarken dikkat edelim. Ters yapmayalım. Gördüğünüz gibi bizimki daha önceden takıldığı için hemen oturuyor. 5 alyanla yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle alyanımızı takıyoruz. Şurada sekmanlarımız var iki tane. Gördüğünüz gibi. Sekmanların deliğine denk gelecek şekilde vidalarımızı oturtuyoruz. Böyle. Hemen bir diş tutturuyoruz bu şekilde. Zaten hemen tuttu. Gördüğünüz gibi. Diğer vidayı da hemen oturtturuyoruz. Bunu da yerine oturtuyoruz. Bakın şuna dikkat edin arkadaşlar. Şu karenin içine otursun şöyle şu şekilde. Böyle otursun. Sıktığımız zaman bunu da çok fazla sıkmıyoruz. Çok fazla sıkarsak malzemeye zarar verebiliriz. Arkadaki o sekmanların dişleri yalama olabilir. Normal sıkıyoruz. Bu şekilde birazcık elimizde şöyle tatlı sert bir şekilde boşluğunu alıyoruz. Şöyle bir oynatıyoruz. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi taş gibi oldu. Bu şekilde zaten ek yerleri falan da tamamen oturdu. Cıvataları güzel sıkarsak bu şekilde rahat olacak ve oturacak. Arada bir aynalarınızı kontrol edin. Eğer bu cıvatalar gevşerse tekrar sıkın. Gevşeme yapabilir. Haberiniz olsun. Çünkü benimki bir sefer gevşedi. Sonra ben onu tekrar sıktım. Numaramı söylüyorum arkadaşlar. 0542 216 92 83. WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Hesap numarası atacağız size. Bunun parasını gönderiyorsunuz. Biz hemen kargoya verip bunu göndereceğiz. Adresinizi de yazmayı tabii ki unutmayın. Şimdilik arkadaşlar bu kadar. Herkese teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.